Evet, merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda ve ondan önceki videomuzda temel kavramların ilk alt başlığı olan sayı kümelerini görmüştünüz. Şimdi temel kavramların çok önemli alt başlıklarından biri olan tek sayı çift sayı kavramıyla ne yapacağız arkadaşlar? Dersimize devam edeceğiz. Tek çift sayılarla ilgili son yıllarda ÖSYM pek çok soru soruyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu bölüm içinde karşınıza çıkabilecek bütün soru yapılarını mümkün olduğunca sizlere göstermeye çalışacağız. Öncelikle tek sayının ve çift sayının ne olduğunu bilmek gerekiyor arkadaşlar. Sizin zaten bu konuda çok ciddi bir probleminiz olduğunu zannetmiyorum. Ama yine de biz anlatarak başlayalım. Arkadaşlar n tam sayı olmak üzere. Yani ne dediğimiz değer bir tam sayı olmak üzere neydi? Eksi sonsuzdan başlıyordu. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 şeklinde artı sonsuza kadar gidiyordu. Tam sayılar dediğimiz sayılar. N tam sayı olmak üzere. Nokta nokta nokta. Eksi 2, 0, 2, 4, 6, nokta nokta 2n nokta nokta. Tipindeki sayılara biz ne diyoruz arkadaşlar? Çift sayılar diyoruz. Yani şunu söyleyebiliriz. Birler basamağı çift olan sayılar çift sayılardır. Birler basamağı tek olan sayılar tek sayılardır. Peki tek sayılar için mevzu nasıl? Eksi 3, eksi 1, 1, 3, 5, nokta nokta, 2n eksi 1, nokta nokta nokta. Tipindeki sayılara da biz ne diyoruz arkadaşlar? Tek sayılar diyoruz. Yani tek sayı ve çift sayı nedir? Bununla ilgili çok ciddi bir problemimiz olduğunu düşünmüyorum. Burada tabii daha detaylı da üzerinde duracağız ama bir şeye dikkat edin. Bakın 2n mesela çiftliğin simgelerinden biri n tam sayı iken. Ama bakın şunu unutmayın. 2n'in çift olması n'nin çift olduğu anlamına gelmez. Onu çift yapan başındaki 2 çarpanıdır. Bunlardan bahsedeceğiz hep zaten. Şimdi arkadaşlar bunların bilmemiz gereken tabloları var. Ama bakın yine ezber yapmamıza gerek yok aslında, birazdan göreceksiniz. Şimdi bir tek sayıyla bir tek sayının toplamı veya farkı nedir arkadaşlar? Bir çift sayıdır. Ezberlemen gerekiyor mu? Hayır. 1, 1 daha ne yapar? 2 yapar. 2 bir çift sayıdır.
Aynı mantıkla bir çift sayıyla bir çift sayının toplamı veya farkı da bize ne verecektir? Bir çift sonuç verecektir. 2, 2 daha 4 yapar. Ya da 4'ten 2 çıkarırsan 2 yapar. Bak sonucu ne? Çift. Aynı şekilde bir çift sayıyla tek sayının toplamı veya farkıysa nedir? Tektir. Arkadaşlar 2, 1 daha 3 yapar. Ya da 2'den 1 çıkarsa 1 yapar. Dediğim gibi ezber değil ama mantık olarak bilmemiz gerekiyor. Birinci olarak bu. Sonra ikinci olarak bunun toplamayla ilgili tabloları var arkadaşlar. Çarpma ile ilgili, özür diliyorum. Bir tek sayıyla tek sayının çarpımının sonucu nedir? Tektir. Arkadaşlar 3 kere 3 9'dur çünkü. 9 da bir tek sayıdır. Ama bakın bunun dışındaki bütün durumlar. Tekle çiftin ya da çiftle çiftin çarpımından bahsediyorsak sonuç hep çift olmak zorundadır. Neden? Çünkü arkadaşlar çarpmanın içine bir tane bile çift sayı girse bütün çarpımın sonucunu ne yapar? Çift yapar. Bakın siz isterseniz 50 tane sayıyı çarpıyorum. 49 tanesi tek olsun. Bir tanesi bile çift olsa tüm çarpımın sonucunu ne yapar? Çift yapar. Haliyle burada işte görebiliriz. 1 kere 2 2'dir. 2 kere 4 8'dir gibi. Yani o zaman çarpmada da bu ayrıntıya ne yapmamız gerekiyor? Dikkat etmemiz gerekiyor. Çarpma ile ilgili tablomuz da böyle. Ve bir de bunların tabii üslerle ilgili tablosu var değil mi? Üslerle ilgili tablolarına dikkat edeceğiz. Arkadaşlar n doğal sayı. N doğal sayı olmak üzere. Neydi doğal sayı hatırlayın geçen derslerden. Sıfırdan başlıyordu. 0, 1, 2, 3 şeklinde artı sonsuza kadar gidiyordu. N doğal sayıysa tek üzeri n daima ve daima tektir. Bir tek sayının arkadaşlar siz kaçıncı kuvvetini alırsanız alın sonucu tek olacaktır. Yani taban tekse üssün ne olduğuna bakmaksızın ifadenin sonucuna tek diyebilirsiniz. Aynı mantıkla çift üzeri n'de çifttir ama burada bir istisnamız var dostlar. N sıfırdan ne olmak zorundadır? Farklı olmak zorundadır. Çünkü bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. O zaman şöyle bir genelleme yapabilir miyiz? Taban tekse, üst doğal sayıyken tabii ki taban tekse üssün ne olduğuna bakmaksızın sonuca tek. Taban çiftse üst sıfır dışında hangi doğal sayıya eşit olursa olsun sonuca çift diyebiliriz. Bakın ben bunu küçücük örneklendirmek de isterim burada. Örneğin arkadaşlar, örneğin şunu söylüyorum. 1905 üzeri 1923 sayısını düşünelim. 1905 üzeri 1923.
1905 nasıl bir sayı? Tek sayı. Abi üssü benim umurumda değil. Üssünü yok sayabilirsin değil mi? Neden? Çünkü taban tekse üst ne olursa olsun tek. O zaman 1905 üzeri 1923'ün sonucu ne olacaktır? Tek olacaktır. Değil mi arkadaşlar? 1923 de tek sayı. Çift de olabilirdi bakın burası. Fark etmez. Biz üssü ne yapıyoruz? Görmüyoruz. Taban tekse sonuç tek oluyor. Ve şimdi arkadaşlar çift için de aynı şeyi söyledik. 16 üzeri 15 sayısını düşün. 16 üzeri 15 sayısını. Taban çift mi? Taban çift. Taban çiftse bunun sonucu nedir? Çifttir. Bakın üsse bakmaksızın biz bunları söyleyebiliyoruz. Ama ne dedik? Burada istisna sıfırıncı kuvvet. Çok dikkat etmek gerekiyor. 26'nın sıfırıncı kuvveti mesela. Bak burada iş değişiyor işte. İstisna derken bunu kastediyorum. Sonuçta 26 bir çift sayı ama üstü sıfır mı? Ben biliyorum ki bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. O zaman arkadaşlar 26 üzeri 0'a da biz nedir diyoruz? Bir tek sayıdır. Hatta ve hatta sonucunu da söyleyebiliyoruz. Nedir bu? 1'dir. Teklik çiftliğin temel yapıları bu şekilde. Şimdi bunları örneklendirerek devam edeceğiz. Bunları örneklendirerek devam edeceğiz. Yine örneklerimizde her zaman olduğu gibi basitten zora doğru çıkacağız. Zor demeyeyim de daha özel soru yapılarına doğru çıkacağız. Teklik çiftlik sorularını ÖSYM genelde bizlere öncüllü sormayı tercih ediyor. Arkadaşlar şöyle bir sualle başlayalım basitçe. 3x artı 2 ifadesi tek sayı olmak üzere. Birinci olarak 5x eksi 3. İkinci olarak x kare artı 5. Üçüncü olarak 4x eksi 7. Bana diyor ki mesela burada hangileri tektir, hangileri çifttir? Mesela böyle bir soruya nasıl bakacağız? Arkadaşlar önce x'i ne yapmamız lazım? Tespit etmemiz lazım. Bakın şimdi 3x artı 2 ifadesinin sonucu neymiş? Bir tek sayıya mı eşitmiş? Bunu değer vererek de tespit edebilirsiniz. Değer vermeden de tespit edebilirsiniz. Kolay bir örnek aslında. 2 nasıl bir sayı? Çift.
2 çift bir sayıyken sonuç tekse çifti neyle topladığında tek yapar? Çifti tekle topladığında tek yapar. O zaman 3x'in ne olması gerekiyor? Tek olması gerekiyor. 3x'in tek olması için x'in tek sayı olması gerekiyor. Ya da hocam ne gerek var, ne kafamızı karıştırıyor? Verin değeri yapıştırın geçin diyebilirsiniz. Bu soru da olur. Bu soru da olur. Ama başka sorularda sıkıntı yaratabilir. Dikkat edin. X'e 1 ver. X'e 1 verince 3 artı 2'den sonuç ne oldu? 5 mi oldu arkadaşlar? O zaman demek ki tek olma şartını sağlıyor. Getirin burada x gördüğünüz yere 1 yazın. 5 kere 1 5. 5'ten 3 çıktı 2. Nedir? Çift. 1'in karesi 1. 5 daha 6. Nedir? Çift. 4 kere 1 4. 4 eksi 7 eksi 3. Nedir? Tek. O zaman 1 ve 2 çifttir. Üçüncü ifademse nedir burada arkadaşlar? Bir tek sayıdır. Evet, işte bu tarzda bir yapıyla karşılaşmanız mümkün. Bir başka örnekle devam edelim arkadaşlar. Bir başka örnekle devam edelim. Şimdi desin ki bize burada da en doğal sayı. En doğal sayı olmak üzere. Öncüller yazıyorum yine. Bakın genelde bu konuyu öncüllü soruyor. Birinci olarak 2 üzeri n. İkinci olarak 4n eksi 6. Üçüncü olarak 3n artı 2. İfadelerinden hangileri diyor bize mesela arkadaşlar? Hangileri her zaman her zaman çifttir? Bakın bu çok önemli bir şey. Bu her zaman yapısı. Her zaman der bazen, bazen kesinlikle der. Bu istisnasız demek değil mi? Bütün istisnalar devre dışı, istisnasız çift olacak demek. Ve bakın tehlikeli bir soru aslında. En doğal sayı olmak üzere diyor. En doğal sayıysa değerleri sıfırdan artı sonsuza kadar olan sayılar mı olacak? İşte bana diyor ki sen bu kümeden hangi değeri verirsen ver ne olacak? Çift olacak sonuç. Önemli. Şimdi arkadaşlar bakalım o zaman 2 üzeri n'e. 2 üzeri n'e her zaman çifttir diyebiliyormuşuz gibi görünmesine rağmen diyemeyiz. Niye? Bozan tek bir değer var. Bakın doğal sayılar diyor. 2 üzeri 0 1 mi yapıyor? İşte bu bunun istisnası. Bunun dışındaki her değer için evet bu çift olur. Ama 0 bunu bozduğu için arkadaşlar biz buna daima çifttir diyemiyoruz. Yanlıştır. 4n eksi 6'ya gelince bakın. 4 çarpı n nasıl bir sayı arkadaşlar? Çift sayı.
6 nasıl bir sayı yine? Çift sayı. Çiftten çift çıktı, çift kaldı. Ya da bu değerleri tek tek verdiğinizde buranın daima çift olduğunu ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. 4 kere 0 0. 0 eksi 6 eksi 6 bir çift sayı. 4 kere 1 4. 4 eksi 6 eksi 2 bir çift sayı değil mi? O zaman bu daima çifttir. Arkadaşlar üçüncüde polemiğe bile gerek yok hiç. 3n artı 2 diyor değil mi? N'e sen 0 verirsin çift olur. 1 verirsin 5 olur, tek olur. Ya bir tek geliyor, bir çift geliyor. Dolayısıyla burada cevabımız yalnızca 2 oluyor. Daima çifttir diyebileceğimiz yalnızca 2 vardır. Bunlar bilmemiz gereken temel soru yapıları teklik çiftlikle alakalı ve ciddi manada önem arz eder. Çünkü son yıllarda soru geliyor bunlarla ilgili. Bir başka örnek, demin anlattığım bir ayrıntıyla alakalı yine. Birinci olarak arkadaşlar 1923 üzeri 16 artı 1453 üzeri 12. İkinci olarak 2 üzeri 56 artı 23 faktöriyel. Üçüncü olarak 5 üzeri 552 artı 2 üzeri 25. Hangileri tektir, hangileri çifttir? Örneği görelim. Böylece o demin anlattığım üst tablosunu da daha net yerleştirmiş oluruz belleklerimize. Bakın birinciyle başlıyorum. Hangileri tek, hangileri çift ona bakıyoruz burada. 1923 nasıl bir sayı? Tek sayı, doğru mu? 1923 tek sayıysa üstündeki 16'nın bir önemi var mı? Yok. Burası tektir. 1453 tek bir sayı mı? Üstünün bir önemi yok, tektir. Tekle teki topla. 1, 1 daha 2. Yani birincisi neymiş arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle çiftmiş. Gelelim ikinciye. 2 üzeri 56 çifttir. Çünkü tabanı çift 2. 23 faktöriyel. Bakın henüz daha anlatmadığımız bir şey. Ama ilerleyen videolarda göreceksiniz. Faktöriyel demek 23 faktöriyel demek. 23 çarpı 22 çarpı 21 çarpı 20 çarpı nokta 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 1 demektir. Biz ne dedik? Bir tane bile çift çarpan varsa ifadenin içinde sonucu çift mi yapar dedik. O zaman arkadaşlar 23 faktöriyel de kesinlikle çifttir. Bakın içerisinde bir sürü ne var? Çift çarpan var. Çift çift daha 2 2 daha 4 yapar. O zaman bunun da sonucu ne olacaktır arkadaşlar? Çift olacaktır. Ve gelelim sonuncusuna. 5 üzeri 52 tektir. Tabanı tek.
2 üzeri 25 çifttir, tabanı çift. Tekle çifti topla. 1, 2 daha 3. Bunun sonucu nedir arkadaşlar? Tektir. O zaman 1 ve 2 çift. Üçüncüsü ne olacaktır? Tek sayı olacaktır. Bu tarzda örneklerle karşılaşmanız olası. Şimdi arkadaşlar bir başka örnekle devam edeceğiz. Önemli bir soru yapısı. Bununla devam ediyoruz. A, B, C pozitif tam sayılar. A, B, C pozitif tam sayılar. A kare artı, yabancı gelmeyecektir bu soru size muhtemelen. 2B kare artı 3C kare ifadesi çift sayıdır. İfadesi çift sayıdır. Buna göre birinci olarak arkadaşlar A çarpı B, ikinci olarak A artı C ve üçüncü olarak A artı B artı C ifadelerinden hangileri her zaman, bakın yine her zaman var değil mi? Daima, her zaman çift sayıdır. Her zaman çift sayıdır. Bilmeniz gereken bir soru, tanıdık bir soru ve önem arz eden bir soru konsepti. Zaten yanında bir tane daha soru görüyorsunuz. Bundan sonra da onu çözeceğiz. Önemli iki soru arkadaşlar. Şimdi bize bir ifade veriyor. O ifadenin tekliğinden çiftliğinden bahsediyor. Ve bunun üzerine öncüllere yorum istiyor. Arkadaşlar önce şuranın çift sayı olduğundan hareketle sizin analizinizi yapmanız lazım. Doğru analizi yapmanız lazım. Ondan sonra iş kolaylaşıyor. Bakın şimdi. A kare artı 2B kare artı 3C kare ifadesinin sonucu neymiş arkadaşlar? Çift miymiş? Buradan ABC ile ilgili çıkarımlarımızı tespit etmemiz gerekiyor. Bakın burada ne var? 2B kare mi var? 2B kare kesinlikle ve kesinlikle çifttir. Çünkü önünde iki çarpanı var. Ama bu B'nin çift olduğu anlamına gelir mi? Bu asla B'nin tek ya da çift olduğu anlamına gelmez. Bilemeyiz. Şimdi toplamın sonucunun çift olabilmesi için dostlar A kare artı 3C kare toplamının sonucunun mu çift olması lazım? Çünkü çiftle çiftin toplamı çift yapar. Bakın üstlerin bir önemi var mı o karelerin falan? Yok abi. Çünkü A çiftse karesi de çifttir abi. A tekse karesi de tektir. Aynı şey C için de geçerli. O zaman bunların toplamlarının çift olabilmesi için ya ikisinin de tek sayı Ya da arkadaşlar ikisinin de ne olması lazım? Çift sayı olması lazım. Toplamın çift olabilmesi için A tekse C tek, A çiftse C çift olması lazım. Buradan çıkartacağım yorum budur. A tekse C tektir, A çiftse C çifttir. B hakkında bu soruda yorum yapamıyoruz. Şimdi hangileri her zaman çifttir diyor, artık bakabiliriz öncüllere. A çarpı B. Sen B hakkında bir şey biliyor musun? Hayır. Tek de olabilir, çift de olabilir. A hakkında bir şey biliyor musun? Hayır, o da tek ya da çifttir. O zaman bunların ikisinin de tek olma ihtimali de var. Yani çarpımları her zaman çifttir diyemeyiz değil mi? Olabilir, olmayabilir arkadaşlar. Bire yorum yapamayız. Gelelim 2'ye, A artı C'ye. Şimdi bakın arkadaşlar, A artı C için biz biliyoruz ki A tekse C de tek mi? Tek tek daha ne yapıyor? Çift yapıyor. Biliyoruz ki A çiftse C de çift. Çift çift daha yine mi çift yapıyor? Yani ikinci öncülümüz her halükarda nedir arkadaşlar? Çifttir. 2'ye her zaman çift sayıdır diyebiliyoruz. Ve geliyorum üçüncüye. Bakın A ile C'nin toplamı çift. Ama bizim B hakkında bir fikrimiz var mı? Hayır abi, B hakkında bir fikrimiz yok. Tek de olabilir, çift de olabilir. O zaman ben buna da yorum yapamam. Tamam, A ile C'nin toplamı çift. O zaman B çiftse sonuç çift olur. Tekse sonuç tek olur, değişkendir yine. Yani burada cevabımız ne olacaktı? Burada cevabımız yalnızca 2 olacaktı. Bakın arkadaşlar, bu tarz sorular, bu yapıdaki sorular ÖSYM'nin son yıllarda çok ama çok önem verdiği sorulardır. Bunlara ne yapmak lazım? Ciddi manada dikkat etmek lazım. Evet, geldim hemen yanına arkadaşlar. Hemen yanında daha önceden yazmıştım o örneği sizler için. Bir başka örnek görüyorsunuz. Tabii matematikte şöyle bir şey var. Adam bir konuyu işlerken siz daha ileriki yerlerden de bir şeyler katabiliyor onun içine. İşte bu ona bir örnek. Çarpanları ayırmayla teklik çiftliğin harika bir birleşimi. İrdeleyelim soruyu. A ve B birer tam sayı olmak üzere. A kare artı AB artı A artı B bir tek sayıymış. Buna göre bunlardan hangileri çift sayıdır diye soruyor. Çifttir diye soruyor. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Önce şurada verdiği ifadenin analizini mümkün olduğunca doğru şekilde yapmamız gerekiyor bizim. Arkadaşlar şurada onunla biraz oynayalım bakın o ifadeyle. A kare artı AB artı A artı B.
Şurada görmüş olduğunuz ikiliyi A parantezine alıyorsunuz. Bakın bu A parantezinde. Hatta açık açık yazayım biraz. A çarpı A artı A çarpı B burası. Artı A artı B. Burayı A parantezine aldığımda buradan A geliyor artı buradan ne geliyor? B geliyor. Artı A artı B mi? Şimdi bakın ikisinde de ortak olan A artı B'ler mi var artık? O zaman burayı A artı B parantezine aldığımda buradan A artı, lütfen dikkat edin bunun yanında gizli bir 1 var bakın. Buradan da 1 geliyor. Yani şu ifadenin eşiti A artı B çarpı A artı 1'dir. Bakın burada çarpanlara ayırma kullandık buraya kadar. Bunun sonucu 1 tek sayıya mı eşit oluyormuş? Bakın iki tane ifadenin çarpımının sonucu nasıl bir tek sayıya eşit olur? Ancak ve ancak ikisinin de tek sayı olmasıyla mümkündür bu. Bir tane bile çift çarpan girse sonucu çift yapar. O zaman bunun da tek olması lazım. Arkadaşlar A artı 1 tekse A nedir? A çifttir değil mi? Bakın bir şeyin bir fazlası tek sayıysa o sayının kendisi çift sayıdır. Ve devamında gelelim buraya. A artı B'nin de biz tek sayı olduğunu gördük. A çiftse B'nin ne olması gerekir? Tek mi olması gerekir? Çiftle tekin toplamı tek yapar çünkü. O zaman arkadaşlar tespit bitti. A çift sayıdır, B tek sayıdır. Artık öncüllere yorum yapmaya başlayabiliriz. Birinci olarak A diyor. A'nın çift olduğunu zaten tespit ettik. Doğrudur. Birincisi çift sayıdır. Gelelim ikinciye. A artı B diyor. Çiftle tekin toplamı tek yapar. İkincisi tek sayıdır. Ve gelelim üçüncüye. A çarpı B diyor. Çiftle tekin çarpımı çifttir. Üçüncüsü de yine arkadaşlar bir çift sayıdır. Yani doğru cevabımız nedir bu soru için? Doğru cevabımız 1 ve 3'tür. 1 ve 3 çifttir, 2 tektir. İşte arkadaşlar bu özellikle çözdüğüm son iki soru son zamanlardaki ÖSYM formatına çok ama çok uygun sorulardı. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Başka bölümlerinden de bahsedebiliriz. Konunun ana hatları böyleydi. Şimdi ufak tefek aslında şimdiye kadar da bahsettiğim birkaç ayrıntıdan daha bahsedeceğim. Aslında bunları söyledik de ama biraz daha üzerinde duralım biz bunları.
N tam sayı olmak üzere. Neydi tam sayı? Eksi sonsuzdan başlıyordu. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 artı sonsuza kadar giden sayılar. Arkadaşlar bunlara n tam sayıyken 2n, bakın tamamen atıyorum yani. 6n artı 14, ne bileyim işte 12n kare eksi 4 ifadelerine siz direkt n'e hiç bakmaksızın çifttir diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bunların hiçbir tanesi n'nin çift olduğu manasına gelmez. Aynı mantıkla, benzer mantıkla 2n eksi 1, 4n kare artı 7, 16n eksi 5 ifadelerine de doğrudan tek diyebilirsiniz. Neden? Bakın 2n çift, 1 tek. Çiftten tek çıktı, tek mi kaldı? Olay bu değil mi? Bu mantık. Ama bunların hiçbiri n hakkında bize fikir vermez. Peki neden önemli burası? Son bir örnek, sonra konuyu noktalıyoruz arkadaşlar. Göreceksiniz neden önemli olduğunu. Şu tarzda yorum soruları gelebiliyor karşınıza. A, B, C tam sayılar olmak üzere. 2A artı B bölü 4 eşittir C eksi 1 eşitliğini yorumlayınız diyeceğim ben. Tabii ÖSYM yorumlayınız demiyor arkadaşlar. ÖSYM ne diyor? Eşitliğine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. İstediği A, B, C hakkında net yorumlar. İşte A tektir, B tektir, C çifttir falan tarzı. Buradan öyle bir yorum çıkarmamızı istiyor. Arkadaşlar önemli bir orantı özelliğidir, hatırlarsınız. A bölü B eşit C bölü D ise A ile D'nin çarpımı B ile C'nin çarpımına eşittir. Biz buna içler dışlar çarpımı diyorduk. Kesirli ifadenin eşitliğinde bunu kullanıyorduk. Şimdi bunun altında gizli bir bir mi var C eksi 1'in altında? İçler dışlar çarpımı. 2A artı B eşittir 4 çarpı C eksi 1 mi geldi? Böyle başladık. Bu tarz sorulara böyle başlıyoruz. Sonra bakın. 2 çarpı A için kesinlikle ve kesinlikle çifttir diyebiliyorum. Ama lütfen dikkat. Bu A'nın çift olduğu anlamına gelmez. Orada çiftliği baştaki iki çarpanı getiriyor. Geldim ve şimdilik bilmiyorum. 4 çarpı C eksi 1'e de kesinlikle ve kesinlikle çift diyebiliyor muyum? Ama bu C'nin tek veya çift olduğu anlamına gelmez.
Çiftle neyi toplarsam çift yapar? Çiftle çifti toplarsam çift yapar. İşte bakın B kesinlikle çift mi çıktı? O zaman benim bu yapıdan çıkaracağım tek net yorum B kesinlikle çifttir. A ve C hakkında bir şey söyleyemeyiz. Evet arkadaşlar, işte teklik ve çiftlikle alakalı da karşılaşabileceğiniz tüm soru yapılarını elimizden geldiğince göstermeye çalıştık. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.